Öncelikle şunu belirtmek gerekir. Her narsistin sahip olduğu tek bir belirli fetiş yoktur. Narsistik kişilik özellikleri, cinsel eğilimi belirleyen somut bir nesneden ziyade fetişin ne işe yaradığı ile ilişkilidir. Yani narsistik kişi için önemli olan o fetişin güç, kontrol ve hayranlık duygusunu nasıl beslediğidir. Yine de bazı fetiş türlerinin narsistik yapıyla daha sık örtüştüğü gözlemlenir. Bu konuyu üç başlık altında ele alacağım. Narsistik eğilimlerle sık uyuşan fetiş türleri, narsizmin cinselliği nasıl şekillendirdiği ve narsistik özellikleri ağır basan bir partnerin cinsel davranışlarından nasıl anlaşılabileceği. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Bir fetiş, kişiye kendini güçlü, üstün, özel ve hayranlık duyulan biri gibi hissettiriyorsa, narsistik yapıyla daha uyumlu olabilir. Bu nedenle özellikle güç ve otorite içeren rol oyunları, kişinin kendini üstün konumda görmesine imkan verdiği için cazip hale gelir. Benzer şekilde bedenin ve görüntünün sergilenmesine dayanan ve karşı tarafın dikkatini sürekli üzerine çeken fetişler de narsistik motivasyonları besler. Bu tür fetişlerde kişi, kendisini izleyen, ona hayranlık duyan ve onu yücelten bir partnerle karşı karşıya kalmayı tercih eder. Partnerin varlığı çoğu zaman bir onay aracı gibi işlev görür. Narsistik yapıda yaygın bir başka eğilim, partneri bir birey olarak değil, kendi cinsel kimliği ve çekiciliğini yansıtan bir nesne olarak konumlandırmaktır. Bu nedenle partnerin edilgen ve hayranlık dolu bir rolde olduğu cinsel senaryolar daha sık görülür. Bazı durumlarda otorite içeren fanteziler, bağlama ve kontrol dinamikleri, kişinin kendi üstünlüğünü dramatik biçimde sergilemesine hizmet eder. Bunlar, fetişin kendisinden çok, o fetişin narsistik kişiye sağladığı psikolojik üstünlük duygusu nedeniyle çekicidir. Eksibisyonizm benzeri eğilimler de aynı mantığa dayanır. Kişinin asıl amacı yakınlık kurmaktan çok görünmek, izlenmek ve dikkat toplamaktır. Bunun yanında sıra dışılık hissi veren özel ritüeller veya alışılmadık fetişler, narsistin kendini tırnak içerisinde benzersiz hissetmesine katkı sağladığı için ayrıca kışkırtıcı olabilir. Peki narsizm cinselliği nasıl şekillendirir? Narsistik özellikler, cinselliği belirli bir fetiş üzerinden değil, cinselliğin işlevi üzerinden dönüştürür.
Narsistik kişi için cinsellik çoğu zaman yakınlık kurmanın değil, değerli, çekici ve üstün olduğunun teyit edilmesinin aracıdır. Bu nedenle cinsel ilişki bir sahneye dönüşebilir. Kişi bu sahnede performans sergiler, karşı tarafın hayranlığını toplar ve onaylanmaya ihtiyaç duyar. Duygusal yakınlık veya karşılıklı bağ, performans ve gösteriş kadar güçlü bir motivasyon oluşturmaz. Reddedilme veya eleştirilme hassasiyeti nedeniyle cinsel ilişkinin seyri çok hızlı değişebilir. İstenilen hayranlık veya ilgi gelmezse kişi bir anda soğuyabilir, geri çekilebilir veya karşı tarafı manipüle edebilir. Bu durumda cinsellik bir bağ kurma biçiminden çıkar, bir kontrol mekanizmasına dönüşür. Bazı narsistik bireylerde cinsellik, duygusal boşluğu kapatan bir araç haline gelir. Kişinin kendini yetersiz hissettiği anlarda yeniden üstünlük ve çekicilik duygusunu yaşamaya yarar. Bu nedenle zamanla daha güçlü, daha gösterişli veya daha sıra dışı cinsel deneyim arayışı ortaya çıkabilir. İlişkisel bağlamda ise cinsellik, güç dengesini pekiştiren bir role bürünebilir. Narsistik kişi kendini ilişkinin merkezinde tutmak için cinselliği kullanır. İhtiyaç duyduğu ilgi sağlanmazsa geri çekilir. Cezalandırma veya duygu sömürüsü gibi davranışlarda bulunabilir. Empati yoksunluğu nedeniyle karşı tarafın duyguları veya sınırları ikincil öneme sahiptir. Narsistik eğilimleri olan bir partner, cinsel davranışlarından nasıl anlaşılabilir? Bir partnerin belirgin narsistik özelliklere sahip olduğunu anlamak için cinsellik yalnızca bir ipucudur. Ancak bazı davranış örüntüleri dikkat çekicidir. İlişkinin başlangıcında kişi genellikle son derece çekici, yoğun ve baş döndürücü bir biçimde ilgi gösterir. Bu idealizasyon evresi, karşı tarafın hayranlığını hızlıca kazanmak için kullanılır ve cinsel ilişki bu süreci güçlendiren bir araç haline gelir. Başlangıçtaki bu yoğun çekicilik, bazen dikkat çekici bir performansla, abartılı övgü bekleyişiyle veya kişinin kendini adeta sahneye koymasıyla kendini gösterir. Zamanla partnerin gerçek ihtiyaçları önemini kaybetmeye başlar. Kişinin odağı, karşı tarafı mutlu etmekten çok, kendi arzu ve fantazilerinin tatmin edilmesine yönelir. Sınırlar dile getirildiğinde bunlar çoğu zaman göz ardı edilir ya da abartılı, gereksiz olarak küçümsenir. Eleştiri veya reddedilme yaşandığında ise aşırı duygusal tepkiler, öfkeli çıkışlar veya anında soğuma görülebilir. Bu şekilde cinsellik bir ödül ceza mekanizmasına dönüşür. Cinsel alanda tutarsızlık da yaygındır. Kişi bir gün yoğun tutku ve ilgi gösterebilirken, ertesi gün aniden uzaklaşabilir. Bu değişim partnerde kafa karışıklığı yaratır. Oysa bu tutarsızlığın arkasında çoğu zaman kişinin o anki onay ihtiyacı veya güç hissi belirleyici olur. Narsistik bireyler sık sık dışarıdan onay ararlar.
Flörtleşme, dikkatini üzerlerine çekme ve dışarıda hayranlık toplama uğraşları buna işaret eder. Empatik bağın zayıf kalması da önemli bir göstergedir. Narsistik kişi, partnerin cinsel hazlarını veya duygusal gereksinimlerini anlamakta zorlanır. Bunları duysa bile kendi ihtiyaçlarının gölgesinde bırakır. Ritüelleşmiş cinsel sahneler veya tekrar eden senaryolar, kişinin kendi üstünlük hissini yeniden üretme ihtiyacının bir yansımasıdır. Sonuç olarak narsizmi olan kişiler belirli bir fetişe sahip olmak zorunda değildir. Fakat güç, kontrol, görünürlük ve hayranlık duygularını besleyen fetiş türleri onlara daha çekici gelir. Bu nedenle narsizmin cinselliğe etkisi, fetişin içeriğinden çok onun psikolojik işleviyle ilgilidir. İlişkilerde sınır koymak, duygusal manevralara karşı dikkatli olmak ve gerektiğinde profesyonel destek almak önemlidir. Sağlıklı ve karşılıklı rıza temelindeki cinsellikte herhangi bir sorun yoktur. Ancak cinsellik manipülasyon, güç gösterisi veya duygusal baskı aracına dönüşüyorsa bu durum bir uyarı işareti sayılmalıdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.